Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biz piknikteyiz. Derya el salla. Ayşe, Derya. Bizim evin yaramaz kızı Ayşe. Arkadaşlar şuraya geçti. <laughs> Poz verdi. Pozu verirken düşme tehlikesi atlattı gibi oldu. Şoka uğradık. Sonra BİM yoktu. BİM'e uğrayacaktık. <laughs> Arkadaşlar burası Yeniköy diye bir yer var. Böyle güzel mesire alanı. Burada arkadaşlar gelinler geliyor. Baharda falan buralar her yer yemyeşil oluyor. Böyle resim falan çektiriyorlar arkadaşlar. Dış çekim diyorlar ya. Dış çekim falan yapıyorlar buralarda. Buralar gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bu nehir de çok ırmak mı nehir mi artık? Arkadaşlar çok tehlikeli, çok derin. Burada arkadaşlar baharda, yazda gelen çocuklarımız böyle dere kenarında, işte nehir kenarında, ırmak kenarında. Buraya da böyle tel çekmişler. Tehlikeye karşı. Derya'nın yanındaki de arkadaşlar Derya'nın teyzesi Mersinli. Bugün de arkadaşlar hafta sonu tatili biliyorsunuz. Herkese iyi hafta sonu diliyorum. Biz de kendimizi arkadaşlar buraya attık. Bizim eve de yakın. Derya da beni aradı arkadaşlar. Çarşıdaydım, Osmaniye merkezdeydim. Yeniköy'e geliyoruz dedi. Biz de buraya geldik arkadaşlar. Buranın tadını çıkarıyoruz. Şöyle geçeyim. Burada da gençler oturmuşlar. Merhaba. Burada gençler oturmuş arkadaşlar. Bugünün tadını çıkarıyorlar. Arkadaşlar böyle burası çok büyük bir alan. Size şöyle göstereyim. Burada da arkadaşlar böyle bir köprü var. Geldiğim yer bu taraf arkadaşlar. Bu taraftan bu tarafa doğru şöyle aşağı doğru ilerliyor arkadaşlar yol. Burası da köprü.
İndir indir yürüsün. İndir yorulsun.
Buradan köprüden arkadaşlar üstten üst geçit gibi düşünün.
O kadar güzel ki arkadaşlar, anlatamam. Siz deyin akarsu, ben diyeyim nehir. Artık ne derseniz, ırmak da diyebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Burada arkadaşlar çekim falan yapıyorlar. Dediğim gibi gelinler buraya geliyor. Dış çekim yaptırıyor. Osmaniye ve Osmaniye civarında oturan arkadaşlarımız buraya gelip görebilir. Çok güzel bir yer gerçekten arkadaşlar. Burası Yeniköy arkadaşlar. Yeniköy diye biliniyor. Ezan dokunuyor. Aziz Allah şefaat senden ya Resulallah. Ezanımız dokunuyor. Aslında buradan canlı yayın yapmak isterdim arkadaşlar ama şarjım az olduğu için canlı yayın yapamıyorum maalesef. Bu da böyle arkadaşlar küçük bakkal gibi çocukların balon alabileceği, işte Çitos mitos, Haribo alacağı yerler var. Büfeler var arkadaşlar buralarda. Burada da sokak hayvanı. Burada salıncaklar. Burada trambolin. Çocukların hoplayıp zıplayacağı yer, alan. Burada arkadaşlar böyle kamelyalar var. Burada arkadaşlar piknik yapıyor insanlar. Sandalyesini alan, masasını alan, mangalını alan geliyor arkadaşlar. Burası da trambolin olduğu yer. Şurası da bizim oturduğumuz yer arkadaşlar. Bu da deryamız. Ünlü deryamız. <laughs> Bu da arabamız arkadaşlar. Deryacığım, arabanın markası ne? Ben arabalardan pek anlamam ha Derya.
Derya'mız sürüyor arabayı. Sağ olsun. Aramızda bir tek araba kullanan o.
Benle gel, her yere gel.
Aynen. Bugün değişiklik oldu. Burada gençler mangal yakıyor.
Nereden geliyor bu gürültü?
Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bu vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.